İlaçlama önemli bir konu. Hocamızın verdiği bilgilere özellikle riayet etmenizi ben isteyeceğim. En büyük görev de size düşüyor arkadaşlar. Özellikle şu zamandan itibaren Eylül ayına, hatta Eylül'ün Ekim ayına kadar bazen de uzuyor. Havaların durumuna göre değişiyor. Sözü ben hocamıza bırakacağım.
Mücadele edilmesi gerekiyor. Bununla mücadele edilmesi gerekirken, mücadele edilirken de çevreye zarar verilmemesi gerekiyor. Fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerinin Dünya Sağlık Örgütü kriterlerine uyup uymadığının belirlenmesi amacıyla testler yapıyoruz. En az bir aktif madde içeren kimyasallara veya 4 ana grupta biyosidal ürünler var. Yani birinci ve üçüncü gruptaki biyosidal ürünleri kullanıyorsunuz. Sırasını görüyorsunuz. Bu evrenseldir. Dünyanın her yerinde bu sıralar geçerli. Rodentisidler ürün tipi 14 kullanılanlar. Tip 19'da vücudumuza sürülen kovucular. Burada şunu söyleyeyim, hep gelen sorudur. Aynı zamanda bunların toplanması, öldürülmesi de yasaklanmış. Maskeler bizim için önemli. Sizler de maske kullanıyorsunuz. Biliyorsunuz partiküller çok küçükse etki etmiyor. Belli boyutlarda olması gerekiyor. Ve maskelerin de buna göre delik aralıkları var. Yani EN 149 2001'e uygun FFP3 bir parçacık boyutuyla ilaçlama yapılıyor. Dolayısıyla bu maskeyi kullandığınız zaman havayı solusanız da ilaç partikülünü vücudunuza almamış oluyorsunuz. Uzun süreli maruz kalmanız sizde çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Bundan dolayı da bu maskeleri kullanmanız lazım. Yani en az ben de sizin kadar ilaçlama yapıyorumdur bu ürünlerin testi amacıyla. Maskeyi ve koruyucu elbiseyi mutlaka kullanmanız gerekiyor. Aldıkları hastalıkları başka yere taşıyorlar. Ya bu biz olabilir, işte kuştan memeli olabilir, memelilerden bize olabilir. Bu hastalıkları taşıyorlar. Ama amaçları bu değil. Bir bakteriyi alıyor, ayağına bulaşıyor bir yerden, onu getiriyor gıdanın üzerine bulaştırıyor veya kara sinek. Buradaki hastalıklar ülkemizde güney bölgelerinde görülebiliyor. Bu nedenle mücadele önemli. Onu salgılarken istemeden tükürük bezindeki virüsü de size vermiş oluyor. Ülkemizin bu hastalıklar açısından giriş yaptığı bir alan.
Bunun genellemesi de halkı bilinçlendirmekten geçiyor. Geçenlerde bir sosyal medyada haber kanalına rastladım. İşte çarşamba günü sivrisinekler uyanıyor diye bir haber atmış. Yani sivrisineklerin böyle bir şey olmadığını, bunun algısını yaratmamız lazım insanların üzerinde.
Şu anda hala merkezin mantığı şu. İşte Cumhuriyet'in ilk kurulduğu zamanki sıtma mücadelesinin aynısını devam ettiriyor. İşte Urfa'ya göndereyim, Mardin'e göndereyim, Diyarbakır'a göndereyim.
Hatay ama buralara kaydı, Adana'ya kaydı, Mersin'e, Antalya biraz daha içlere gidiyor buradan.
Ve Çukurova'da özellikle kırmızı toprak çok verimlidir. Ne ekerseniz biçersiniz, hani tabiri de vardır ya. Böyle de pozitif şeyi vardır, faydası da vardır.
Aynı haşere için kullanılması, birden fazla aktifin aynı haşere için kullanılması. Örneğin karasinek için.
O yasaların bize vermiş olduğu. Ama sizler bu işin lokomotifi sizsiniz. Her zaman olumlu dönüşler alıyoruz. Çok zor alanlarımız var. Yani bölgeye göre de değişiyor. 50 bine yakın sulama havuzumuz var. Bu sulama havuzları zaten başı başına bir kaynak. Larva nedir bilmiyor. Nasıl mücadele edilmesi, ne zaman mücadele edilmesi gerektiğini bazen bilemiyor. Hani onlardan da tamamen bilmesini istemiyoruz ama biz ufak da olsa bilinçlendirmek istiyoruz. Yani
Oraya harcadığınız bütçeyi düşünün, %15'leri indiriyorsunuz. Ya tasarrufunu, kaynak yönetimini, idari tarafından hiç bahsetmeyeceğim. Ama şu var. Sistemin içindesiniz. Tek tuş. Şurada mesai kavramı var. Ve bu sizin inisiyatifinizde bir iş. Ha, yukarıdaki kırmızı ve şu alan. Bu senin sisteme bağlı olup olmadığını gösteren bir alan. Çünkü burada sana şu mesajlar gelecek ileride. Ya 2 haftadır şu kadar üreme kaynağına gittin. İşte bu hafta biraz eksik. Veya ULV yapıyorsun. Ya şu sokaktan geçmeyi unuttun.
Noktaları görebilirsiniz.
Merhabalar. Bugün burada tüm il genelinde ilaçlama hizmetleri yapmakta olan arkadaşlarımıza ilaçlama hakkında, biyosidal ürünler hakkında, vektörel mücadele hakkında bilimsel bir bilgi aktarımı yapıyoruz.
Etrafınızda en son yaptığınız ilaçlama faaliyetini görebilirsiniz. Etrafınızda yerine geçtiğiniz arkadaşın yaptığı işleri görebilirsiniz. Yani o kurumsal hafızayı sadece bir database'de bir yerde tutmuyoruz. Aktarıyoruz. Çünkü paylaşmadıktan sonra bilginin bir anlamı yok.
Bu amaçla Hacettepe Üniversitesi'nden çok değerli bir hocamızı, konusunda uzman bir hocamızı davet ettik.
Ve dediğim gibi bu platformu kullanacaksınız ya, hiç hata yapmaktan korkmayın. Basın. Kayıt oluşturun.
Sağ olsun kendileri geldi.
Zaten bir haftayı öyle geçireceğiz sizinle.
Bize bütün vektörler hakkında, yani haşere hakkında detaylı bilgi verdi.
Ben Urfa, Şanlıurfa Belediyesi'nde de bu işi yaptım. Dedim ki ben bunu bir günde ayağa kaldıracağım, inanmadılar başta.
Bunların özellikleri, üreme noktaları, zararları hakkında ve bunlarla nasıl mücadele edilmesi gerektiği hakkında çok detaylı bilgi verdi.
Ciddi söylüyorum, 1 saat, 2 saat anlattık, konuştuk, sohbet ettik, eğlendik. Sonra herkes sahaya çıktı, kafasına göre kayıt yaptı, hiç problem yok. 3 gün sonra tıkır tıkır.
İlaçlama hizmetlerinde 400'ün üzerinde il genelinde personelimiz çalışmakta.
Bir de şu da oluyor, ben şunu da fark ediyorum. Bir psikolojik pozitivite yaratıyor.
Düzenli olarak arkadaşlarımıza eğitim veriyoruz.
Yani o farkında ölçebilir hale geleceğiz.
Aynı zamanda teknolojiyi de işin içine sokmak üzere çalışmalar yapıyoruz.
Ölçebildiğinizde de doğru bir şekilde değerlendiriyor olacağız.
Eğitimimizin ikinci aşamasında ise coğrafi bilgi sistemi tabanlı bir yazılımla
Karşınıza çıklarla işi yapıyor olabilirsiniz, fark etmez. Bunu kaydetmek.
ilaç uygulamamızı daha efektif, daha verimli hale getirmenin bir yöntemini
Başka bir şeye gerek yok. Çok hızlı bir şekilde işleminizi yapacaksınız. Ben birkaç tane örnek göstermek istiyorum.
bugün uygulamada anlatıyoruz arkadaşlarımıza.
Sahada bu zamana kadar yapılan çalışmalardan.
Biz teknolojiyi yaptığımız uygulamanın içine oldukça fazla katmak istiyoruz.
Yani resim de alabiliyorsunuz. Hiç problem yok. Bakın burada bir üreme kaynağı var. Sulama havuzu. Pasif. Geçmişine bakıyorum.
Yani kişiye bağlı değil, kurumsal yapıya bağlı bir çalışma yapmak istiyoruz.
Bana kızmayın, şarj durumunuza kadar alıyorum bu arada. Yani kayıt yaparken sizden habersiz değil.
Bugün bir arkadaşımız rahatsızlandığı zaman sistemin çökmemesini istiyoruz.
Şarjınıza kadar alıyorum.
Bu amaçla Bir yazılım satın aldık.
Niye? Ben onun Senedir bu işle ilgileniyorum. Hoşuna giden oluyor, gitmeyen oluyor, manipüle etmek isteyen oluyor.
Bu yazılım da artık il genelinde 16.000 kilometre karelik yüz ölçümünün tamamında hakim olmayı, aktif olan arkadaşlarımızın çalışmalarını görmeyi, onlara iş emirleri vermeyi, o iş emirlerinden gelen sonuçları veri tabanımıza almayı ve bunları grafikleştirmeyi, bu veri tabanlarına göre kullanacağımız ilacın miktarını, şeklini belirliyoruz.
Kızmayın, etme şansınız yok. Şarjınıza kadar alıyorum. Niye? Sistem optimize çalışıyor mu? Sen sahaya çıktığında o uygulama senin cep telefonunun şarjını 3 saatte bitiriyor mu, bitirmiyor mu? Bunu ölçmek için alıyorum aslında. Ama neticede kim yapmış, nerede yapmış, saat kaçta yapmış, neyi yapmış, neler oluyor?
Amacımız sıfırlamak değil, kontrol altına aldığımız, vatandaşlarımızın konforunu bozmayacak, huzurunu bozmayacak bir yaşam sürdürmesini sağlamak.
Çünkü yarın şikayet talep burada bu çalışmalar yapıldı. Şimdi belediyelere, bakın belediyeler, ben şunu fark ettim. Belediyeler işin başka boyutuyla ilgileniyor. Bu işin iki boyutu var.
Biz gece gündüz 24 saat bu hizmeti sürdürüyoruz, çalışıyoruz.
Bir vektör, iki rahatsızlık. Yani bu rahatsızlık rahatsızlık oluşturuyor vektör canlısı.
Vatandaşlarımızdan da beklentilerimiz var.
Yani turizm hastalık taşımıyor ama rahatsız ediyor.
Kültürel mücadelenin öneminden de bahsettik.
Onu da işliyorsunuz.
Bu tür eğitimlerimiz devam edecek.
Burada sonuçta değişkenleri sayısallaştırıp değerlendirilebilir hale getiriyoruz.
Biz her gün yaptığımız çalışmaların üstüne koyarak, gelişerek mücadeleye devam etmeye çalışacağız.
Burası şuna dönecek.
Bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'nın düzenlediği biyosidal ürün uygulama eğitimini burada gerçekleştirdik. Mersin ülkemizde vektör mücadelesi açısından önemli bir şehir ve belediyenin bu alanda mücadelesi hem Mersin halkı için hem Mersin için hem de ülkemiz için önem taşıyor. Vektörle mücadele birimindeki arkadaşlara bu konuda bir bilgilendirme eğitimi yaptık. Kullanılan ilaçlar, Mersin'de yapılan vektörle mücadele kapsamında yapılan fiziksel mücadele, kültürel mücadele, bunların nasıl yapılması gerektiği, ilaç kullanımı esnasında uyulacak kurallar, uygulayıcıların kendi sağlıklarını koruması için yapması gerekenler, çevre sağlığını koruması için yapması gerekenler üzerinde durduk. Bu şartlar sağlanmadığında neler olabileceğini anlattık.
Vektörle mücadelede teknoloji odaklı bir platform üzerine çalışmaya başladık. Bu platformla sahada yapılan mücadelenin dijital olarak veriler üzerine analizler, değerlendirmeler yapılıp daha doğru, daha verimli, daha etkin bir yöntemin ortaya çıkmasını sağlamak. Bu uygulama üzerinden sahada çalışan arkadaşlar anlık yaptıkları işleri giriyorlar, konum dataları alınıyor ve bu datalar üzerinden nerede, hangi bölgede, ne zaman, nasıl bir uygulama yapıyorlar, bunun çıkarımlarını yapıyoruz. Kurumsal bir hafıza oluşturduğunuz için ve bu hafızada oluşan datayı mobil uygulamalar üzerinden sahaya aktardığınız için personel değişikliğinden etkilenmiyorsunuz. Çünkü aynı data aynı bölgedeki kişiye değişse bile uygulama üzerinden yansıyor. O yüzden dijital bir kurumsal hafızada oluşmuş oluyor.